Hepinize merhaba arkadaşlar. Mami Oynuyor kanalına hoş geldiniz. Ben Muhammed. Arkadaşlar, bugün çok güzel bir şey yapacağız. Bugün arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Peki seri derken yani nasıl bir seri? Arkadaşlar, bu serimizde bu sefer size Minecraft'ta yeni yeni şeyler göstermeye çalışacağım. Daha iyi şeyler. Yani işinize Minecraft'ta yarayacak şeyleri göstermeye çalışacağım seri. Arkadaşlar, bunların birçoğunu da ben keşfetmedim ama yani göstereceğim şeyleri. Bugün arkadaşlar size bombardıman silahını göstereceğim. Hadi başlayalım. Bunun için biraz TNT lazım. Hatta direkt şöyle yapayım. Arkadaşlar, TNT aldık. Onun için balçık bloğu. Balçık bloğu. Fırlatıcı. Redstone hızlandırıcısı. İsmi bu değil miydi? Unuttum ismini. Her neyse arkadaşlar. Şuradan işte Kızıltaş. Bir de yapışkan piston. Evet arkadaşlar. Bunun için bir de taş alayım. Taş. İstediğiniz her şeyi siz kullanabilirsiniz. Ben şunu kullanmak istiyorum. Arkadaşlar şuraya nasıl diyeyim, şöyle bir tane duvar çektim falan, zombiler falan gelmesin, bir şey yapmasın diye. Bir böyle duvarınız var arkadaşlar. İşte evinizin duvarı falan işte, her neyse. Buraya 4 blokluk bir alan lazım. Arkadaşlar şuraya şöyle şöyle. Oraya yapışkan piston koyuyoruz. Dördüncü bloğun üstüne buraya bir tane daha blok. Onun üstüne bu şekilde bakacak şekilde bir yapışkan piston. Onun önüne de bunu koyuyoruz. Şuraya da bir tane bundan koyuyoruz. Arkadaşlar buraya bir tane bundan, buraya bundan koyuyoruz. Buraya bakacak şekilde bir fırlatıcı koyuyoruz.
Evet. Buraya da bir tane bundan koyuyoruz arkadaşlar. Ve işimiz bitti. Ama şuraya elimizde patlamasın diye TNT. Buraya da ondan iki tane geritiyoruz. Arkadaşlar bunu nasıl yaptım derseniz orta tuşa ve de sağ tıka aynı anda basarak böyle çoğaltabiliyoruz 64'lerde böyle. Her neyse. Evet, hazır. Aa, en önemli şeyi unutmuşum arkadaşlar. Aa! Uyuz oldum. Ne yazdığıma baksaydım keşke. En önemli şey arkadaşlar, bir de düğme. İsterseniz de şekil dursun diye şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım, evet. Şekil dursun diye buraya bir tane bundan koyup şuraya da bir tane bundan koyabiliriz. Evet, hazırız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı patlattık. Bunu kazı yapmak için falan da kullanabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz silahı böyle üstten görünüşü işte. Yandan görünüşü falan. İsterseniz şekil dursun diye falan, öyle daha güzel dursun diye falan şöyle öyle birazcık daha süsleyebilirsiniz tabii siz de. Hep bir şeyler unutuyorum arkadaşlar. Böyle daha şekil dursun diye falan bunları böyle koyabilirsiniz. Şöyle şuraları falan kapatır. Şöyle arkadaşlar. Buranın öyle yapışkan şeye pek dokunmayalım yoksa biliyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle havalı şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördünüz siz, böyle oraları kapatır falan. Öyle böyle bir şeyler koyabilirsiniz. Tabii ben şimdi belki bozulur diye falan koymayacağım arkadaşlar. Sadece şurayı kapatsanız da yeter. İşte görüyorsunuz böyle fırlatıp böyle kazı bile yapabilirsiniz böyle arkadaşlar. Hatta ben göstereyim, bir kazı yapayım. Ama arkadaşlar yalnız buna iki kere böyle tık tık yaparsanız kötü şeyler olabilir. Biraz sonra Göstereceğim onu da arkadaşlar. Aha böyle kazı olur arkadaşlar böyle. Altta belli ki bir mağara var arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir sorun var. Bunu iki kere böyle böyle yaparsanız arkadaşlar olacak şey bu. Tamamen yok olur arkadaşlar. Yeniden alalım. Belki biraz sonra yeniden yapalım. Yani şöyle. Evet. Yeniden yapmak. En nefret ettiğim kısmı. Bozup yeniden yapmak. Zaten anladınız. Bir daha anlatmayacağım. Bakayım şu kırılmış mı? Hayır. Güzel oldu. Ha, şuraya da şuna. Yerde çöp kalmış. Buraya da buna. Şuraya da bir düğme. Güzel. Ah, az kaldı unutuyordum arkadaşlar. Ana, bunu görmemişim. Her neyse arkadaşlar. Anam! Neyi yanlış yaptım? Oh, arkadaşlar şu öndeki şeye bundaki böyle iki tane yer almayı unutmuşum. Neyse bu böyle geri dursun. Unutmuşum arkadaşlar. Elimizde işte bunu yapmayı unutursanız elinizde patlar. Bakalım video kaç dakika olmuş. 7 dakika, daha bir şey değil. Bu böyle kalsın arkadaşlar. Bu arada tam burada doğdum, öyle çok güzel yer. Seriye de açmak için. Arkadaşlar şimdi yeni ne gösterebilirim size? Yani bugünlük veya bu kadar yeter. Bu kadar yeter arkadaşlar bugünlük. Belki bir dahaki videomda yeni şeyler göstermeye devam edeceğim. Bu yeni serimizdir. Beni izlemeye devam edin. İyi günler, iyi oyunlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.